Burada size herhangi bir pişirme metodu ile enginarın nasıl hazırlandığını göstereceğiz. Öncelikle bir veya birkaç tane enginar pişireceğimize karar vereceğiz. Her iki durumda da bu enginarları ileri bir zamanda pişirebilir ve uzun bir süre buzdolabında saklayabilir ve bir akşam yemeğinden önce bir tarifte kullanabilirsiniz. Taze enginarınızı soğuk suyun altında iyice durulayınız. Eğer yakında bir mutfak fırçanız varsa enginarınız büyürken ürettiği doğal zarı fırçalamanızı tavsiye ederiz. Bu enginarınızın daha iyi tat vermesi açısından önemlidir. Bir sonraki aşamada enginarın üstünden üç santim kadar kesiniz. Daha sonra kökünden bir santim kadar kesin. Ya da servis ederken bir tabakta dik durmasını istiyorsanız tamamını kesebilirsiniz. Restoran usulü bir servis için bir mutfak makası ya da keskin uçlu bir makasla enginar çiçeğinin üzerindeki dikenlerin uçlarını kesin. Dikenler pişirme esnasında yumuşayacağı için bu adım tamamen kişisel bir tercihtir. Birçok aşçı enginarın kesilen bölümlerinin kararmasını önlemek için taze kesilmiş limonun suyunu sürerek kullanmayı tercih eder. Bu adım da tamamen sizin tercihinize kalmıştır. Son olarak enginar yapraklarını hafifçe açmayı unutmayın. Şimdi enginarınız fırında kaynatarak, buharla ya da mikrodalga ile pişirmeye hazırdır.